Tuzhurmatu ilçesinde meydana gelen ve Irak Türkmen Cephesi Başkanı Yardımcısı Ali Haşim Muhtaroğlu ile Salahattin Vali Yardımcısı Ahmet Koca ve oğlu ile çok sayıda Türkmenin şehit edilmesiyle sonuçlanan son saldırıya ilişkin Türkiye'nin başkenti Ankara'da basın açıklaması yapıldı. Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilcisi Doktor Hicran Kazancı, Türkmeneli Partisi Başkanı Riyaz Sarıkahya, Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı Başkanı Fatih Türkcan ile Türkmeneli Kültür Merkezi Başkanı Doktor Mustafa Ziyai Türkmeneli Can Güvenliğin, Türkmenlerin can güvenliğinin sağlanması için girişim çağrılarında bulundular.
Acımız çok büyüktür. Irak'ta Türkmen varlığını hedef alan terör saldırılarını konusunda sayısızca taleplerimize rağmen ve Türkmen bölgelerindeki Türkmenlerin güvenliğinin tesis etmeye yönelik ısrarlı taleplerimize rağmen Irak merkezi hükümeti Türkmen vatandaşın can güvenliğini korumasında ciddi ve gerekli bir önlemler almamıştır. Kendi güvenliğimizi korumak maksadıyla Türkmen gücünü oluşturma talebimiz de kabul görülmemiştir. Yapılan bu saldırılar Türkmen varlığını ve geleceğini hedef alan bu terör saldırıları konusunda Irak hükümetinin ciddi ihmali söz konusudur. Türk dünyasını Irak'taki soydaşlarını yalnız bırakmama ve onlara yönelik yapılan katliamlara sessiz kalmamalarına çağrıda bulunuyoruz.
Biz bu durumdan çok endişeliyiz. Irak devletinden çeşitli zamanlarda talepte bulunduk. Türkmenler en azından kendi can güvenliklerini korusunlar. Çünkü bu Irak'ın bazı bölgelerinde böyle bir yetki, böyle bir inisiyatif yerel güçlere tanınmış durumdadır. Ancak burada kulak ardı edildi. Irak devletinin bu konuda olumlu bir yaklaşımı maalesef göremedik. Kendisi de tedbir bu konuda almadı. Dolayısıyla bizim sorunumuz zaten Irak'ın içerisinde bir sorundan da ziyade bir insanlık sorunudur. Orada bir bölgede bir halk yok edilmek istenmektedir. Biz buradan Türk halkına, Türk devletine de çağrıda bulunuyoruz. İş geç kalınmadan özellikle bu bölgedeki bu karışıklıklarda fırsat bilerek bazı yerel güçlerde, dünyadaki bazı merkezlerde Türkmenler yok etme planına hız kazandırmışlar. Türkiye acilen bu konuya el atması gerekmektedir. Irak devletinin kendi vatandaşlarını korumak zorundadır. Ve Türkmenlere bu konuda Desteğin sağlanması, Birleşmiş Milletler'in devreye girmesini ve Irak'la Kuzey Irak yönetimi arasındaki sorunların bizim bölgenin dışına çıkarılması, Türkmen bölgenin dışına çıkarılması. Eğer Türkmen bölgesindeki güvenlik konularında bir sistem kurulacaksa mutlaka bölgede çoğunluğu teşkil eden Türkmenlerin de bu sistem içerisinde etkili bir konuma gelmesini biz önemli görmekteyiz.
Yani geçen hafta beraber idik biz Irak'ta. Görüştük. Dedi abi ben hedefteyim. Zırhlı arabasına binerken camlar hepsi kurşun patlama şeylerindeydi. Hedefteyim. Bugün aldığım bilgiye göre yani bu teröristler sabah erkenden askerlerin arasındayken polis elbisesiyle durmuşlar. Yani öyle kadar ki hazırlık görmüşler ki <clears throat> saniye saniyesini beklemişler bizim arkadaşımızı. Çok üzücü. Yani güvenliğin ihmali çok büyük bir ihmal içindedirler. Yani terörist askerlerin arasında canlı bakma kıyafet, yani askeri kıyafetle beklemişler.
İstatistiklere baktığımızda son bir yıl içerisinde Tuzhurmatı kasabasından 500 Türkmen şehit edilmiştir. Binlerce yaralı vardır ve on binlerce insan şehir, kasabadaki güvensizlik nedeniyle göç etmeye zorlanmıştır. Bunlar Irak'ın güneyine veya kuzeyine, bir kısmı da Irak'ın dışına göç etmiştir. Dolayısıyla Türkmen kuruluşları olarak daha fazla dünyadan, özgür dünyadan, insan hakları kuruluşlarından, Birleşmiş Milletler'den ve her şeyin başında Türkiye'den oradaki insanların can güvenliğini korumakla ilgili Irak hükümeti nezdinde müdahalelerini, gereken onun dışında gereken ne varsa yapılmasını talep ediyoruz.